Günlük serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Birinci bölümde size altı yedili yaşlarımdan, birazcık sekiz dokuzlu yaşlarımdan bahsettim. Lütfen kanalımı desteklemek için bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Tabii burjuva arkadaşlarım da katıl butonundan kanalıma katılabilir ve bu kanal daha çok büyümesi için destekleyebilir. Evet, günlük serisi ilk başta belki çok küçük yaşlardan bahsettiğim için sizi çok böyle tatmin etmemiş olabilir ama bundan sonraki süreçte gitgide yaş büyüyeceği için her anlattığım bölümde sizi daha çok mutlu edecek bazı olaylarla karşı karşıya olacağız. Önceki bölümü izlemeden bu bölümü izlemek bazı noktalarda anlamsız gelebilir. O yüzden ilk baştan başlamanız sizin için çok daha iyi olacaktır anlayabilmeniz için. Zübeyde Hanım İlkokulu'nda okuyordum Amasya'da ve evimiz yine mesafesi vardı. Her sabah dolmuşa biner oraya giderdim. Dördüncü sınıftayken özellikle biz yer değiştirdiğimiz için lojmandan merkez noktaya bir yere taşındığımızdan dolayı karşımızda bir okul vardı ve <laughs> babam beni oraya kaydettirmişti ve ben çok ağlamıştım. Ben oraya gitmek istemiyorum, beni lütfen arkadaşlarımdan ayırma, ben orayı çok seviyorum falan filan diye ayrılmak istemiyordum. Ama babam laf dinler mi? Asla. Çünkü astsubay olduğu için asla laf dinlemez. Beni de dinlemedi tabii ki. üç sene boyunca alıştığımız bir yerden başka bir okula geçmek biraz çocuk kafasında travma etkisi yaratabiliyor. Ve ben geçtiğim okulda da mutlu değildim. Depresyona girmiştim. Bir de babamın zoruyla geçtiğimden dolayı sürekli öbür tarafı özlüyordum. Orada da hoşlandığım Yunus adında bir çocuk vardı. Yunus'tan hoşlanıyordum ama böyle birbirimize çok fazla atışırdık. Sınıfın birincisi Ali'ydi. İkincisi bendim. Üçüncüsü de Yunus'tu. Yunus da zaten benden etkilenmeye başladıktan sonrasında benimle yarışmaya başladı. Daha doğrusu bizim hırslarımız, azimlerimiz birbirimizle yarışmamıza sebep oldu. Bizim arka tarafta büyük bir bahçe var. Bahçede işte erik ağaçlarının üstünde zaman geçiriyorum okul dışında. Bu bahsettiğim yaş on bir yaş. Yunus'tan hoşlanırdım ama hiçbir şekilde ona belli etmezdim. O da benden hoşlanırdı, o da bana belli etmezdi. Çünkü biz sürekli kavga ederdik. Yani hani o benim saçımı ya çekerdi ya bana dalaşırdı. Sürekli böyle e, laf atardı bana. Ben de ona laf atardım. Hiç lafımı esirgemezdim. Ben zaten ilkokuldayken disiplinlik oldum birkaç kere. Erkeklerin bazı vurulmaması gereken noktalarına vurduğum için. <laughs> Beni sinir eden erkeğin vuruyordum yani, tamam mı? Sonra işte bir gün artık disiplinlik oldum. Bir sürü çocuğa yaptığım için bu seride her şeyi ortaya çıkaracağız arkadaşlar. Bir sürü sırrı anlatacağım size. <laughs> Annemi okula çağırdılar. Dediler ki bak bu kızınızı bir rahat dursun. Çocukların çocuğu olmayacak bu kız yüzünden. Her tarafına vuruyor falan diye. Ondan sonra Bizimkiler de benimle gurur duyuyor. Babam falan öğrendi. Aferin benim kızıma. Başka ne yaptın? Sana e, böyle yan bakanlara, yan konuşanlara hepsine dersini verdin değil mi? Aferin kızım, aferin. Beni erkek zannediyordu babam. Babamla alakalı daha detaylı bir sonraki bölümde konuşacağım ama yani hani onun çok hoşuna gidiyordu, gurur <laughs> okşanıyordu. Bunlar baktılar ki benim gücüme mu- mukayyet olamıyorlar çünkü ben çok hiperaktifim. Bunlar da dediler ki biz bu kızı tekvandoya yazdıralım. Zaten okulda değişti, birazcık kafa dağıtsın. Ondan sonra stadyum vardır şeyde, Amasya'da. Stadyumun hemen böyle yakınlarında bir yerde bir tekvando kursuna başladım ben. Böyle bütün gücümü artık ayaklarıma veriyorum falan. Böyle orada kızlarla e, yumruklu yumruklu birbirimize <laughs> giriyoruz. Bir dönem geçti. Ben de e, doğum günüm yirmi yedi Aralık'ta bütün eski okul arkadaşlarımı tekrardan bizim eve doğum günü kutlamaya çağırdım. Doğum günü kutlaması yapılırdı yani. Hani herkes böyle eve çağrılırdı. İşte evde e, böyle hep beraber eğlenceli, güzel vakit geçirmeye çalışırdık. Bu da benim o doğum günlerimden bir tanesiydi. Çok çirkinim, ben erkek gibiyim yine ama şöyle göstereyim size. Burada en yakın arkadaşım Büşra, mahalle arkadaşlarım Merve ile e, Emine var ve diğer herkes burada. O gün ben, ben dedim yok kesinlikle eski okuluma geri döneceğim. Arkadaşlarımı çok özlemişim. Lütfen anne, lütfen baba. Göndermiyorlar. İlla inat etmiş. Babamda da şey Katrina'da vardır. Bende de Katrina'da var da. Onda daha fena. Neyse. İkinci dönem oldu. Ben baktım bunlar beni dinlemiyor. Ben de bir de Yunus'u da özlüyorum. Hoşlanıyorum ya. <laughs> Öğretmenimi özlüyorum. Bu arada öğretmenimi çok seviyordum. İlkokul öğretmenim bana çok şey öğretti. Benim şu an belki burada olmama da sebep olmuş olabilir. Yani hani benim iki üniversite mezunu olmama da sebep olmuş olabilir. Bana temel bilgileri güzel bir şekilde verdi sağ olsun. Bize böyle kutuyla gelirdi. Doğru cevap veren insanlara sorularda hemen böyle kek, çikolata verirdi. Ben de abur cubur bayılırdım. Bütün harçlıklarımı abur cubura veren bir insan olarak her gün oradan abur cubur almadan eve dönmezdim yani. Bir de hocam da her gün getirirdi. Sağ olsun hocam. Vallahi ellerinden öperim. Şu an hala hayatta Allah'ıma şükür ama görmedim yani bayağı bir zamandır. Hala Amasya'dadır. Selahattin Hoca, Zübeyde Hanım'dan. Belki bu videodan sonra izleyenler olur. Aynı hocanın öğrencisi olmuş olanlar. Neyse o da Sivaslıydı bu arada. Sürekli Sivas'ı övüyordu bize. <laughs> Sürekli, sürekli Sivas şarkısını söyletiyordu bütün sınıfa. Sağ olsun o Sivaslıların bağlılığını ben ilkokul yaşlarımda öğrendim. Eyvallah, teşekkürler. Dördüncü sınıfın ikinci dönemi oldu. Ben karşıdaki okula gitmek istemiyorum. Ben her şeyimi hazırladım. Bizimkileri de hiç belli etmeden gittim eski okuluma başladım. Ben aslında o zaman düşünüyordum ki bizimkiler gerçekten geçirdi oraya. Ama bizimkiler hiçbir şey yapmamışlar. Ben birkaç gün okula gittim gittim. Sonra o zamanlar Fahrettin Yaprak vardı. Benim ailemi arıyor, müdür yardımcısı. Havva Hanım, sizin kızınız dört gündür bizim okula geliyor ama kaydı yok. E, sınıfta var yok da yazılmıyor. Bu kızdan haberiniz yok mu sizin? Annem ne oraya mı geliyor?
Yani en azından gelin de kızın kaydını yaptırın yani. Yazık kız her gün geliyor yani. Yok yazılacak yoksa sıkıntı olacak. Benim haberim bile yok. Nasıl bize haber vermez? Tamam biz kaydı yaptıracağız. Ben babamı arıyor. Babam diyor. <laughs> Yok biz bu kızı durduramayacağız. Biz bu kızın inadıyla baş edemeyeceğiz deyip beni gerçekten oraya tekrardan kaydımı aldırıyorlar. Ben şöyle bir fotoğraf ara sıra böyle yanlara koyarım. Ve e, tekrardan o güzel arkadaşlarımın arasında Büşra, Tuğba, Nurcan sarılmacalar. Sonra tekrar aynı sınıfta Yunus'u görmeceler falan böyle. Yunus da beni özlemiş. Bu arada böyle şey doğum günüme geldiklerinde <laughs> kardeşimin fotoğrafını şey yapmışım. Önceden arkadaşlar böyle şey anketler vardı. Ee, bu anketi de okuyup bu serinin bu şeysini kapatacağım artık. Bir sonraki bölümde izlersiniz devamını. Güzel notlar falan bırakmış yani böyle doğum günüme o da gelmişti. Bu okula tekrardan devam etmeden öncesinde. Ve e, böyle bir anket tarzı şeyler dolduruyorduk biz. Ben anketimi doldurmuşum. Arkadaşlarıma da doldurtmuşum. Önceden böyle etiketler falan var, tamam mı? Yapıştırıyordum işte Bahar'ın var, Nurcan'ın var. E, adresine kadar yazmış herkes. Bu arada boy ve kilolarını da yazmışlar. Bak, Emine'nin boyu bir otuz ikiymiş. Rabiş'in boyu bir yirmi yediymiş. <laughs> Dur kendiminkine bakacağım. Aa, bu boyumun olduğu sayfa yok ya. Tüh, üzüldüm. Neyse. Ben yazmışım şimdi bu ankette. Etkilendiğim şarkı Telafi, Severek Ayrılanlar. <laughs> Ayrılanlar da niye Yunus'tan ayrılmışım, beni öbür okula götürdüler ya. Bu arada biz yine yani tekrardan kavga etmeye başladık. Çünkü biz birbirimizi öyle seviyorduk. Yani o bana laf atardı, ben ona laf atardım. Birbirimizi derslerde geçmeye çalışırdık. O sınıfın ikincisi olmaya çalışırdı. Ben e, birincisi olmaya çalışırdım. Ben Ali ile yarışırdım. Yunus benimle yarışırdı falan. Beni geçince böyle mutlu olacak gibi hissederdi ve deli gibi ders çalışıyordu. Bu çocuk dördüncü sınıfa kadar gram kitap açmamış, defter açmamış olan çocuk e, benden <laughs> sonrasında öyle bir ders çalışmaya başladı ki gerçekten sinirleniyordum. Bir de ben çok azimli bir insanım ya, beni geçemez falan böyleyim yani, böyle asla başarısızlık kabul etmiyorum. O yüzden onunla o şekilde flörtleşiyorduk. Etkilendiğim kitap, fıkra kitapları, hikaye <laughs> kitapları. Bu arada ben o zaman da çok kitap okurdum. Deli gibi kitap okurdum. Hatta harçlıklarımı biriktirip kitap alırdım. Okumaya ve öğrenmeye çok meraklıydım. Sevdiğim çiçek ve hayvan. Gül, kedi, köpek, balık. Sevdiğim yemek patates, pilav, sosis, salam, sucuk.
<laughs> Sevmediklerim ıspanak, lahana, karnabahar. Hala ıspanak ve lahanayı sevmiyorum. Karnabaharı sevmeye başladım. Uğurum. Yani uğur veren şey. Kur'an-ı Kerim. Küçükken de maneviyatı yüksek bir insanmışım. Gitmek istediğim yer Antalya. En baş Antalya yazmışım. Lan geldim. Küçük Ceylin. Küçük Ceylin. Geldim Antalya'dayım. Ondan sonra İzmir, Adana, Bursa, Almanya. <laughs> İzmir'e gittim. Adana'ya gitmedim. Bursa'ya da gittim. Almanya'yla şey kalmış. Adana kalmış. Neyse Adana turu yaparız artık. Adana'dan var mı? En yakın arkadaşlarım Yunus. Tabii tabii. En yakın arkadaşım tabii. <laughs> Büşra, Nurcan, Bahar, Büşra abla. Büşra abla bu arada unutmuştum ha. Büşra abla en yakın arkadaşımmış ama yemin ederim okumasam hatırlamam yani. Hoşlandığım kişinin özellikleri: Ela gözlü. <laughs> Yunus Ela gözlüydü de. Unutamadığım bir anı. Bahar'ın doğum günündeki dans. Evet, bu konu. Şimdi ben tabii okuldan da uzaklaşmışım falan ya, tekrardan e, eski okuluma döndüm, Zübeyde Hanım'a döndüm falan. Bahar'ın da doğum günü Mart ayında mı ne? Doğum günlerinde dışarıda toplanabildiğimiz tek zaman dilimleriydi. Yani haricen böyle dışarıda oturabileceğimiz bir zaman dilimi yoktu. Sadece okul vardı. Ee, Bahar'ın doğum gününe gittim, aldım hediyemi. Orada da tabii hala Yunus'u böyle kesiyorum uzaktan uzaktan. O da benden hoşlanıyordu. Zaten arkadaşları da söylesene hoşlandın, söylesene diyordu. Ya ne diyorsun ya falan diyordu. Yüzü kıpkırmızı oluyordu çocuğun. <laughs> Sınıfın içinde çocukla çok uğraşıyorlardı benden hoşlandığını bilenler. O yüzden ben de böyle bakıyordum, gülüyordum falan böyle, ya benden hoşlandığını biliyorum falan yapıyordum da içimden diyordum, hiç yüzüne söylemedim. Yani hiç birbirimize ben senden hoşlanıyorum falan demedik. Bakışmalar, işte tartışmalar, kavgalar falan. İlk defa Bahar'ın doğum gününde, onu unutamadığım anı diye kaydetmişim. İlk defa orada bir Yunus herkesin içerisinde beni dansa kaldırdı. Biz de böyle dans ettik, tamam mı? Benim için o gün çok unutulmaz bir şeydi yani. Düşünün ne kadar masum seviyoruz. İleride ne olmak istiyorsun? Matematik öğretmeni. <laughs> Matematik çok seviyordum ya. Sayfası gitmiş. Hele tipime bak. <laughs> Bu ne abi? Bu ne? Ben bunu ilk defa görüyorum. Dur, bu zamanki halim. Doğum günümdeyken Yunus'a da yazdırmıştım ya, dur onun sayfasını da okuyayım. Yunus inşallah izlemezsin bu videoyu vallahi bak. Bak çocuktuk o zaman Yunus. Yunus'un yazdığı anket. Lakabınız zayıf. <laughs> Ben şişko sevmem zaten. Boy ve kilonuz bir otuz yedi boy, yirmi dokuz kilo. <laughs> Kaç kardeşsiniz? iki. En sevdiğiniz ders beden ve matematik. Hobileriniz Amasya maçı. <laughs> Mükemmel. Futbola bayılırdı. Ha, hatırladım. Benim için gol atıyordu falan, böyle bana bakıyordu böyle falan, böyle havalı koşuyordu okulda, hatırladım şimdi. Etkilendiğiniz film Mortal Kombat. <laughs> Yunus bunlar ne ya? Etkilendiğiniz şarkı Acılı Şarkı. <laughs> Mükemmel, mükemmel. Etkilendiğiniz kitap Kaptan Grant ve Çocukları. Sevdiğiniz çiçek ve hayvan menekşe ve arslan. Arslan da öyle yazılmaz ya Yunus ya. Sevdiğiniz yemek pilavlı kebap. Sevmedikleriniz bamya. Uğrunuz var mı? Hayır. Gitmek istediğiniz yer Almanya, İtalya, Amasya. E zaten Amasya'da <laughs> yaşıyorsun. Ya zaten Amasya'da yaşıyorsun. Ağlayacağım ya. En yakın arkadaşlarınız abim. Bir de Ali. Ha, Ali ile çok yakın arkadaşlar. Ali ile beraber ders çalışıyorlardı. Ben de e, sınıftaki çalışkan tek kızdım ya. Tek başıma çalışıyordum. Onlar ikisi birlikte çalışıp beni geçmeye çalışıyorlardı. Vicdansızlar. Hoşlandığınız kişinin özellikleri bilmiyorum. Bilerek yazmadın değil mi? Ben okuyayım da bunları okuyayım da. Değil mi? Bilerek yazmadın. Ben ne umutlarla bu anketi sana verdim. Yunus bunu doldurur musun anketi? Hı hı. Doğum günüm için herkes dolduruyor. Bilmiyormuş. Unutamadığınız bir anı kitap. Kitap diye bir anı mı var? Acaba bak hatırlamadığım bir şey var kesin. Hayaliniz teğmen olmak. Bu arada teğmen olmadı. Ee, o zamanlar astsubaylık, askerlik olayları falan böyle çok e, nasıl diyeyim insanların gıpta ederek baktığı. Şimdi de öyle de o zamanlar daha fazlaydı yani, anladın mı? Böyle havalı geliyordu. Şimdi benim de e, ailemde böyle hani astsubay falan olunca böyle bir şey vardı yani. Bir özenme durumu vardı çünkü babam böyle çok disiplinli bir adamdı. Mesela onu da görmüştü Yunus. Böyle onu havalı buluyordu, anladın mı? Bence ondan etkilendiğin için buraya teğmen yazdım. Babamdan etkilendin. Doğruyu söyle, itiraf et. İnşallah bu videoyu izlemezsin. Anket sahibiyle ilgili düşünceleriniz bilmiyorum. Çocukluk hayal kırıklığımsın Yunus. Seni affetmeyeceğim. Bu anket defteri de bu kadar. Sıradakine geçelim. Benim küçükken mektup arkadaşımız vardı. Sizin de var mıydı? <laughs> Vildan diye bir mektup arkadaşım vardı ta Van'da. İngilizce hocamız bize yazdırıyordu. Ee, benim boyum demiş bir elli beş, kilom kırk sekiz demiş. Seninkisi ne demiş? Zaten yabancı bir şeyler yazmış ama full hatalı yani. <laughs> Full, full hatalı yazmış. Benim en sevdiğim T V programım T V T yazmış. T V T diye bir program mı vardı? Bana sorular sormuş falan mektupta. Ben de ona mektup arkadaşıma yanıt vermişim. Kesin vermişimdir. Evet. Vildan. Boyum bir elli dört yazmışım. Ben bir buçukluk boydaymışım ne? Ne? Ben yemek yapmaktan hoşlanmam yazmışım. Aynı. Aynı. Şimdi de aynı.
Bu mektupta böyle bu şekil. Gitgide ortaokula doğru gidiyoruz ha. on bir yaşımın günlüğü arkadaşlar. Bu da bölüm üçte olacak. Herkes biliyordu sınıfta. Onun da benden herkes hoşlandığını biliyordu. Biz ikimiz yakın yerlerde oturuyorduk. Biraz mesafesi vardı şey. Stadyumla Zübeyde Hanım arasında Amasya'da olanlar bilir yani o kadar bir mesafe vardı. O yüzden ben sürekli otobüse binmek zorundaydım ve harçlığımın çoğu neredeyse otobüse gidiyordu. Bir gün öğretmen dedi ki, dedi seni ben götüreyim dedi. Bizim dedim ya sınıf öğretmenimiz çok iyiydi ve e, ondan sonrasında her sınıf ders çıkışında hocam beni götürmeye başladı okula. Sonra tabii bunu gören Yunus durur mu? Asla durmaz. O da oraya yakın oturuyor ya. Hocam ben de gelebilir miyim falan diye demişti. Sonrasında artık ikimizi götürüyordu hoca ders çıkışlarında ve işte o öne oturuyordu, ben arkaya oturuyordum böyle. Uzaktan uzaktan kurgu yapıyorduk öyle işte. O bana bakıyordu böyle hi hi diye gülüyordu. Ben <laughs> sınıfta sanki saçımı çeken o değilmiş gibi. Vicdansız. Bir de hep böyle sınıfta bağıra çağıra böyle sen böylesin, sen şöylesin falan benimle uğraşıyordu vicdansız. Ben de onunla uğraşıyordum ama. İşte birkaç kere vurmuştum da dedim ya en son disipline çağırdılar annem gibi de. Sonra annem bana dedi ki bir daha erkeklerin arasında şey yapma, vurma bak kızım onların çocuğu olmaz dedi de. Öyle kurtuldun elimden yoksa <laughs> öyle durdurdular beni. Tekvando'ya da devam ettiğim bir dönemde arkadaşlar. Boş zamanlarımda tekvandoya gidiyordum. Haricen okula gidiyordum. Ders çalışmayı çok seviyordum. Okula gitmemekten nefret ediyordum. Evde bir dakika bile durmak istemiyordum. Hep sürekli olarak dışarıda olmak istiyordum. Ya dışarı işte Emine'lerle, mahalle arkadaşlarımla geziyordum ya da okulda oluyordum ya da okul arkadaşlarımla böyle kurslara falan gidiyordum. Bir de işte tekvando sporla alakalı bir arkadaş grubum vardı. O da iyiydi ama spordan arkadaşlarımla çok samimi olmuyordum. Onlarla kavga ediyordum çünkü genelde müsabaka yapıyorduk. Birbirimize veriyorduk. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Devamı bir sonraki videoda olacak. Üçte olacak. Bence en atraksiyonlu olanlar lisedekiler olacak. Bakalım beğenecek misiniz? Bu videoların like'ına göre hızını artıracağım yani. Üçüncü videoyu bir an önce yüklesem mi yüklemesem mi? Kafamda her pazar yayınlamak var bu seriyi. Bu seri bitesiye kadar uğraşacağız. Bu serinin bittiği zaman dilimi ne zaman olacak biliyor musunuz? Ben TikTok'a başladığım zaman diliminde bu seri bitmiş olacak. İnşallah lise anılarından sonra <laughs> çok beni linçlemezsiniz. Hadi bakalım, hadi inşallah. Evet, masum çocuklardık. Birbirimize uzaktan bakar, öyle severdik. Öyle sevgiliyiz. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı unutmayın. Özellikle anlattıklarım hakkında yorum yapmayı unutmayın. Çünkü merakla bekliyor olacağım bu videonun yorumlarını. Ayrıca kanalıma katılmak için katıl butonuna katılın. Instagram'dan takip edin ve kanalıma abone olup tüm bildirimleri açın ki sonraki serinin videosunu unutmayın. Gelin, tamam mı? Çok yaptım. Hoşçakalın.